Merhabalar arkadaşlar, C programlamaya giriş derslerimize hoş geldiniz. Bu dersimizde switch case kullanımını göreceğiz. Öncelikle switch değerine koymak için bir değişken tanımladım. Şimdi switch bir değişken alıyor ve bu değişkenin değerine göre bir şey uyguluyor. Mesela scanf, scanf fonksiyonunu da kullanarak bir switch case programı yazalım hızlıca. Printf diyelim. Öncelikle kullanıcıdan bir sayı girmesini isteyelim. Noktalı virgülümüzü koyduk. Ee, kullanıcıdan alacağımız için scanf yazıyoruz. Yine yüzde D adresi A. A'nın adresine gelsin bu. Noktalı virgül. A'yı aldık. Şimdi switch koyacağız önce. Anahtarımızı koyacağız yani. A. Değişkeni içine yazdık. Buradan süslü parantezimizi açıyoruz. Case. Yani durum. Eğer bir ise printf kanal biri aç, açtın. Case iki printf kanal ikiyi açtın. Bir case daha yazalım. üç, üç kanallı bir televizyonun kumandasını kullanıyormuş gibi olsun. Printf kanal üçü açtın. Şimdi bunu çalıştıralım. Bir sayı giriniz diyor. Ben iki değerini girersem kanal ikiyi açtın, kanal üçü açtın yazdı. Neden böyle oldu? Çünkü bire baktı sağlamadı, ikiye baktı sağladı, sonra üçe baktı. üçü uyguladı. Bunun olmaması için her case'in sonuna break ifadesi koyuyoruz. Break'ten sonra case'lere bakmayı bırakıyor. Şimdi çalıştıralım. Yine iki giriyorum. Sadece kanal ikiyi açtın yazıyor. Peki ben buna dört girersem ne olur? Hiçbir şey olmaz. Çünkü böyle bir case yazmadık. Bunun gibi durumlar için else'e benzeyen bir ibare var. Yani default. Üçü de değilse ne olacak? Printf böyle bir kanal yok. Yazıp çalıştıralım. dört girelim. Böyle bir kanal yok. Bir daha çalıştıralım. Saçma sapan bir sayı girelim. Böyle bir kanal yok. Ne yazarsak yazalım bir, iki, üç dışında böyle bir kanal yok diyecek. Bu dersimizde bu kadardı. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere.